Merhabalar herkese, theta karşınızda yeni bir video sizlerle kankişkolar, nasılsınız? Uzun zamandır görüşemedik. Canlı yayınlar açıyorum bugünlerde. Bu maç da oradan bir Faceit maçı. Keyifli bir maç. Ghostlar mostlar havada uçuşuyor. Yayında hiç gecikme, neredeyse hiç gecikme koymuyorum. Çünkü kutu falan açtım. Şimdi chatten taktik alıyorum falan. Hiç gecikme yok. O yüzden haritada bir yerden sonra künefe var. Haritaya kamera yerine nedense künefe koyma kararı aldık e, chatle beraber. Bu arada canlı yayınları size beklerim. Beraber kutu açıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Umarım video hoşunuza gider. İyi eğlenceler. Görmedim mid.
Çıktı.
Bir tane var midde.
Çıktılar.
Upper'da var bir tane.
Aa, yardım et.
Upper'da var ha.
Ağzıma sıçtılar.
Ay yapmayın.
Umut. Helal.
Mid'de vardı bir tane ama.
Bakacağım ben. Mid boş gibi connector'ı geçmediyse.
Yok, Connector'a geçti. Geçmiş olabilir. Geçtiğini sanmıyorum diyecektim ama yalan. Ben bir B'ye dönmeli miyim sizce de?
Con boş gibi. Aynen yakınmış.
Burada burada. Öldü.
Kitimiz var.
Short'tayım.
Helal.
Hepsi olabilir.
Aa, bir küçük fake atacağım.
Tamam ben bakarım.
Atmıyorum fake'i.
Öldü.
Oturdum.
Görmedim rampa.
Bakıyor. Deagle muhtemelen. Flash'ınız var mı?
Var.
Upper açıkta adam bir tanesi.
Attım flash bir de.
Lowdy'den biri. Bir tane daha vardı.
Ee, half. Palas var. Rampa var.
Bomba upper. Bomba upper. Adam upper.
Bir, bir tane tet Tetris'te, Tetris'te biri.
Bana buradan gelecekler.
Eksi doksan Tetris'teki.
Bu değil o zaman o.
Aynen.
Helal.
Nice.
Değil mi?
İçeri flash bırakacağım. Bıraktım.
Bir tane mid vardı, öldü.
Of of of. Palas.
Ağzımıza sıçtılar bu arada yardım.
Geldim.
Ah.
Girdiler.
Short'tayım ben. Geliyorum.
Palas'ta var bir tane hala. Ben bakmıyorum, yirmi bir canım var. Vurur beni Palas.
Ben Palace'a peekleyeceğim connector'dan. Aa, dinkledi bana.
Ben mid'e dikkat etsene ya. Evet
Evet
Aynen B molly
evet evet evet.
ve Molly.
attı kitchen'a ya.
Beni bekleyin. yirmi canım var.
Ben de half'ım.
Bir de bekle. Oynama bence.
Side arkası. İki hit attım.
Tamam, ben bekliyorum. Smoke varmış.
Hala side arkasında birisi.
Öldü.
Low H P öldü.
Smoke atıp oturayım mı?
Hadi.
Ah, son saniye vurdu.
Aa.
Flash.
E, bot geldi karşı takımdan.
Yağdırıyorlar.
Rampa şey atıyor ya.
Geliyor rampa hızlı. Nice.
Öldü bir, bir tane daha var. Ben öldüm.
Palas.
İpek abla bekliyorum ama.
Palas.
Allah affetsin Didem.
Low H P öldü.
İpek abla
Son üç Palace. A K'si var.
Palas. Didem.
geri döndü. Bile bile ses verdim ya.
<laughs>
Ne yaptınız? Bunların silahları nerede? Silah yok muydu?
Geri döndü o.
Geri dönmüştü galiba.
Bomba bizde.
Kendimi çok acayip hissediyorum, bilmiyorum. Bir şeyler oluyor.
Halas.
Palas hala. Hı hı. Ben hiç göstermeyeceğim.
Ben de göstermeyeceğim, ben de onu.
Ya da göstereyim mi? Bak. Bak beni teşvik ediyorsun.
Dön,
Hadi satalım üç kişi.
döndü döndü.
Let's go.
Helal.
Kapı çaldı. Thank you.
Under'da var mı?
Ne var mı?
A- Under'da biri var galiba.
Flash atarım istersen.
Aa, Palace'tan smoke geldi. Çıkabilirler. İki tane smoke
Tamam değil.
Ben upper'ı bıraktım.
geldi A'ya.
Bıraktım. Bıraktım.
Ee, içeri bir tane
Üç smoke.
Tamam.
Flash.
flash çekiyorum.
Bir tane daha var. Kafama vurdu. Low H P bir tane Palace.
Smoke ya.
Low H P değildir belki. Bir iki hit attım.
Ah be.
Under var mı ya hala?
Smoke içinde. Smoke içinde.
Palas çıktı bana.
Yok galiba. Under temiz.
Dobalan var mı?
Sandwich ve side var.
seksen sekizmiş bu. Site low H
Bence low.
Sonuncusunun, sonuncusuna bir hit attım.
P galiba. Ne?
Öl! Ölmedi. Yakına gelmiş.
Yakın.
Yakın yakın. Nice.
Nice.
Helal.
Aktifik. Smoke mid.
Bir tane çıktı midde.
Palas geldi. Palas'ı yaktım.
Görmüyorum. Yaktı.
Short'tan geliyorum ben. B Fs var.
Görmüyorum midde.
Biri B. Biri B.
Flash attım. A W P aldırtmayacağım ben onları.
Tamam, mid'i bırakmıyorum ben.
Biri Palas duruyor hala.
Short kesiyorum.
Rampa giriyor. Rampa girdi.
C T döneceğim ben Didem.
Bombayı düşürdüm.
Geliyorum.
Ee, Palas'ta H S atmış olabilirim. Bomba Tetris'te düştü.
Geldi.
Side'e geçti bir default. Fire tarafı var.
Aa, jungle'da, jungle'da bir tanesi. Son üç jungle çıktıydı.
Sonuncusu jungle mı?
Deagle var.
Hiç vuramadım.
Tamam.
Palas geldi gene.
Mid'de short'tan destek olur musunuz? Ben daha iyi yardım edeyim.
Geldim short'a.
Tamam.
Palas gene. Rampa gene smoke.
Körüm.
Körüm.
Didem flash iste.
Şu an ıı, Ninja'dayım ben.
Flash iste.
Göremiyorum.
Attım.
Side'e girmediler henüz. Helal.
Bomba düştü. Dönüyorum ben de.
Bir tane sandviç var. Kör olmuş galiba. <laughs> Bilmiyorum nereden vurdu. Ha.
Helal.
Molotof'um var.
Atma şu an. At. Mid oynuyor galiba.
Vay arkadaş. İki tane mit var. Bir tane ise doksan.
Gene smoke. Bunlar ne boktan bir smoke ya.
Helal. Connect girmiş olabilir.
Evet abi muhteşem bir molotov at.
F's var. Ee, bana S attı.
Didem Connect.
Ben birazcık kalkım.
Ben bu jungle'ı saldım. C T'ye geçiyorum.
Low H P F's.
Jungle'a bakacağım buradan Didem.
Flash attım.
Smoke'umu falan kullanmaya geldim.
Aa, kafamı vurdu.
Kullanmayı unuttum lan. B'de mi var?
Low H P olan öldü. Başka yoktu ama belki gelmiştir.
Rampa smoke. Girdi içeriye.
Geldim. Flash ister misin?
Ninja'da.
İstemiyorum Ninja.
Stairs ve Ninja.
Stairs.
Öldü.
Stairs da var bir de. Bir window.
Stairs.
Biri jungle'da, diğeri neredeydi?
Under da indi biri. Under da indi biri. Under'dan B dönmüş ikisi de.
Bura oynuyor.
Geldim. Nice. E bir kesiyorum ama geçtiyse bilemem.
A'ya geri dönmüş olabilir.
on saniye var.
Nerede? Geliyor geliyor. Solunda kitchen solu.
Aa.
At.
Evet, azıcık geç çıkacağım. Bir de flash var mı?
Ee, bende var da.
Çıkmamış herhalde ya.
Gönderdim. Bir tane daha atabilirim.
Yok, gerek yok şu an.
Okey.
A'da. Tütün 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 tütün. Smoke tazeleyebilirim gelip.
Rampayı tazelersen sevinirim derken.
Ne oldu?
Rampadan smoke geliyor.
Yeni A geliyor bu.
Körüm.
Flash bırakıyorum içeri. Flash bıraktım.
Bırak bırak bırak.
Kör Tetris. Bir kişi daha var olabilir. Rampa düştü.
Connect biri. Connect biri.
Smoke'tan vurdu ya. Queasy hoş geldin.
Attıkları smoke'lar çok değişik anasını satayım ya. Side'ın ortasına atıyorlar. Hiç alışık olduğumuz smoke'lar değil.
Bu round yakın dur sen. Ben de side'dan oynayayım. Flash'larla pick deriz.
Ya içeri pikli atınca ben kör oluyor da işte. Pikleyemeyince beraber.
A S Görkem hoş geldin. Neyi nasıl geliştireceğim? C S'yi mi? <laughs> Oynayarak.
Oynayarak.
Başka bir yolu yok. Hiç gecikme yok yayında. Geçen yayın oldu. Yarım saat künefe izlettim. Bir de izlettim izlettim sonra da yenildik hani.
Yok yok ya.
Kazanamadık da yani. Dağıldı takım.
B yok, B yok.
İki smoke.
Smoke'ları attılar.
Dört smoke.
Smoke'ları attılar.
İçeriye flash var mı?
Beş smoke galiba. Yok.
Döndüm A'ya.
İçeriye flash.
Yok hayatım yok.
Bende de flash yok.
Sıçtık. Çok smoke.
Ya niye takılıyorum lan?
Gelmiş smoke'lardan geçe geçe. Yakın var.
Bir tane geçti. Bir türlü atlayamadım ya ticket'a yarım saat.
Default tarafında var.
Nice.
Site'da A W P'si var.
Korkuyorum. Ben kapalı bakıyorum.
Ninja galiba.
Ninja'da bir kafa gördüm gibi. Aynen silahın ucunu gösteriyor.
Deniyorum. Helal. Ah.
Helal ki. Smoke alıyorum.
Aa, al smoke.
Tamam. Al smoke yapın.
Nereye? A mı?
Ha, biri lurkleyebilir isterseniz.
Ay. Allah'ım ghostlamıyor olsunlar.
Atalım girelim.
Bir dakika, bir dakika.
Kaçta atıyoruz?
Hazır değilim. Attım. <laughs> Ben hazır olunca attım abi.
Flash'ım da var bir tane.
Flash atıyorum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ben de bir tane flash attım. Üç flash.
Çıktım.
Didem sen lurklesene. Git buradan, git buradan.
Underpass düştü.
Ne yapıyorsun oğlum smoke'un iş?
Nice.
Arkadaşlar salın beni, salın beni. Hepiniz aynı yerde durmayın. <laughs> Didem neredesin Didem?
C T var bir tane.
Gel artık lütfen.
C T öldü, jungle var.
Tamam. Bir jungle.
Jungle ve connector.
Bir con mu? Helal kızım.
Jungle sonuncusu. Window'da.
Jungle'da.
Aşağıya atlar. Dikkat et ona.
Nereden sıkıyor lan?
Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Kız sık boşluğa sıkıyor. Ben ben pushluyorum diye prefire attım.
Aman diyeyim, son herif iyi oynuyor.
Gel lan buraya gidelim.
Nice.
Nice.
B'de benim kafama molly attı da hep aynı spotta duruyordum diye çok şüphelenmedim ben.
Fuck you ya.
Under, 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 under.
Shiftledim. Shiftledim, shiftledim, shiftledim. Shiftlemedim artık siz çıldırdınız diye. Biliyor, biliyor.
Under, under koşuyor.
Koşmuyor şu an. Flash var mı Andra?
Yok.
Arkaya gidiyordum ben.
Smoke içi falan olabilir. Bilmiyorum. Göstermedi.
Window bir.
Dodo yalnızsın Dodo.
Palas'a vurdum bir tane.
Window'u smokladım.
Selamünaleyküm beyler.
Ay gitmemiş. Ağzına sıçayım.
Ne yapalım?
Dönüp al smoke yapalım mı?
Tek.
Şimdi hepsi bunlar kesin B diye izliyorlarsa hele.
Smoke'umuz kaldı mı ki?
Bende var.
Bir sende var galiba.
Allah. Gerçi yine haberler olacak da.
Window vurdum bir can.
Bilmiyorum. Çok spontane, <laughs> çok çılgınca spontane oynayalım.
Palas'a giriyor.
Bir tane flash'ım var. Ben atacağım onu.
Ben ben jungle'a smoke atıyorum seri.
Üç tanesi bir can.
Yakına girmiş olabilir. Çok korkuyorum.
Pa Palas'ta biri vardı.
Allah.
Attım
Vallahi.
Palas'ta
Koştum ben artık buradan.
flash'ımı.
Allahu Ekber. Yakıyorum ben şuraya bir saniye.
abi hepsi low.
Stairs. Helal.
Stairs öldü.
City, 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 city.
Ee, ben direkt şuraya kuruyorum. Kuramıyorum.
Dur. Sana kurdurmazlar.
Connector da var.
Rampa gelebilir. İki tane connect.
Kim?
Bir tane de sağda var. Ben düştüm. Ee, wallbang atabilirsiniz. Aynen o da bir tane de.
Diğerini... O da burada.
Şey, jungle'dan.
<laughs>
Nice.
Helal.
Helal.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç beklemiyordum.
Helal Cenab-ı Rabbil Alemin.
Aklım.
Team.
<laughs> Dualarla yaşıyoruz. Tam bu maç için söylenmiş bir şey değil mi ya?
Dipsiz kuyudayım. Tamam.
Dur dur hayatım.
Mid'e smoke geldi. Under geçti mi hiçbir fikrim yok. Dikkatli olun siz yine de.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Kaçın. Her şeyi attı adamlar.
Connect. Burası yakın. Connect açıldı.
Dur ben geleyim.
Biz mid, upper mid'den çıkalım mı beraber?
Biz çıkalım ya.
Helalin var. Dodo.
Short duydunuz mu hiç?
Ne var ya seni.
Dodo reis.
Duymadım.
Ee, site var, site. Bir tane site var A'da.
Buradan hiçbir şey yapamam mekanda.
Ben orayı yaktım. Öldü
Window
Hmm, Windows.
biri.
biraz yedi.
Flash atıyorum. Geldi jungle. Sağında olabilir mi?
City'ye geçmiş.
Duvar duvarda da olabilir.
Lan biz hiç içeriye bakmadık ha.
City. Seni ara seni ayım koymuş bekliyor ya.
Ah ayım. <laughs> Lan vuruyor beni bak söylediğim oldu. Çok bekledik ya.
Ah be.
Çok bekledik. Bizim hatamız.
Ölür müsün?
Ayım koydular ona.
Önce A'ya girecektik Didem. Niye jungle'a koştun ki sen?
Adam var diye ben onun üstüne atlayacaktım ekrandan.
Yok olmadığını gördük ya. Devam ettik oynamaya. A'ya oynayacaktık direkt. on dokuz saniyen var. Ya kaç istersen.
Dümdüz koşacağım ya. Çok pahalı bir şeyim de yok.
Benle bir A oynasın çünkü mu- beni izliyorlarsa A zannedecekler. Üç kişi de B'ye gidin. Bir kişi oynasın.
Ben Palaslıyım.
Ama Smoke'un var mı?
Tamam ben B'ye gidiyorum.
Smoke olan biri... Ay kimsenin yok.
Smoke yok.
E nasıl fake atacağız?
Paramız yok fakiriz.
Vurularak mı?
Tek başına atın flash atın girin. Bir şey yap.
<laughs> Behleyin.
Short var.
Smokelandım. Behleyin. Behleyin. A P var burada. Körüm Allah'ım. Bana oynuyorlar gibi seziyorum.
Hiç mi pushlamıyordur ya.
Yüzde yüz izliyorlar.
Bence de ya.
Kafama flash attı adam. Mon.
Cici.
Biz hiç ses vermedik.
Haritayı kapatacağım şimdi.
Kafamızı hem molly hem bomba hem smoke attılar şu
Ya,
Ee, bir
anda.
o
saniye. Bir tık yavaş oynayın.
Hiç ses vermedik.
Yandı lan adam. Biri bana çok yakın. Abi adam kendi molotofuna yandı. Flash'ın var mı Palas'tan şu stairs'ı?
yok. Hiçbir şeyim yok.
Bana bakıyor ya biliyorum. Çok yakın. İkisi de bana bakıyor bence.
Ne yapalım biz?
Bakmıyormuş.
Geliyorlar ya.
Oynayın bence. A'dakiler.
Attım flash'ımı.
Oynuyoruz.
Bir tane daha attım flash.
Biz de oynuyoruz.
Bir tane site var galiba.
Öldü. Ee, Palas altı var.
Kar.
Behind site var. Bir
Kar.
Kar kar.
<laughs> Umut ne yapıyorsun Umut?
Umut.
Ee, ben hemen
Bomba
tane şuraya.
haritayı harit haritayı künefeleyeceğim.
karda düştü abi. Oo!
seksen üç vurmuşum beşte fuck.
Haritayı künefelersem sizden de ayrı oynarsam bence huzur içinde yaşayabiliriz. Nasıl fikir?
Muhteşem.
Beni artık <laughs> öldürün. Yapacak bir şey yok. Aleykümselam Ahmet. Buyurun bombeyi alınız. Ben güvenilir bir insan değilim şu an. Mid bombesi geldi.
Zıp, zıpladı aşağı.
Bakıyor mu hala? Sence?
Emin değilim.
Öldü mid.
Flash'ım var.
A W P.
Abi yok yok. Yer ediyor bunlar ya.
Connect var.
Ya bunu bak
Windows.
Bombayı boost yapalım mı? Belki ses vermeden çıkabilirsem alabiliriz.
Windows'da. Eline sağlık.
Ha. Connect içi olabilir ha.
Hala almadım A W P'yi.
Ben Kone. Abi upper gelebilir ya. Short geldi. Öldü.
Nice.
Helal.
Upper.
Evet izliyor çünkü.
Bir H P, bir H P. Ayaklarını vurdum ayaklarını.
Ay A K'yi almıştım. Biri B. Sonuncusu B'de.
Nasıl vuramamışım?
Ah. Bomba nereye düştü tam ya? Ay dur alt taba atayım. İzletmiyorum seni şu an.
Ulan internete bak.
Aşırı geriliyorum. Ben sizle oynamıyorum. Hoşça kalın. Ben nereye gideyim? Ben de buraya bakayım.
Çok değişik bir smoke attı.
Kon, kon beni vurmasın.
Under bir H P, bir H P. Vuramadım. Helal. Aptalım ben ya. Ne bileyim.
<laughs>
Aptalım ben aptal.
Ne yapalım? Nereye oynayalım?
Ee, B oynayabilirsiniz aslında. A P siz mi?
Apps'e dönelim.
Palas. Ödüm koptu. Ben bunu bir yakıyorum.
Flash atarım girmek istersen.
Arkadaşlar ben bir nevi ölüme gidiyorum.
At diyor. Yolla diyor.
Attım.
Yolla moruk.
<laughs> Attım ikisini de.
Allah var. Ay şu kitchen.
Nerede lan?
Kitchen nereden vurdu?
Bench falan mı hocam? Site var bir tane.
Side olabilir.
Gelemiyorum.
La oğlum nereden vurdu beni lan?
Bu çocuklara yardım edin.
Şunu alayım. Aa!
Canım benim şu an yapabileceğim hiçbir şey yok.
Karda var bir tane S S G. Apps gördüm.
Beni bekleyebilir misin? Gerçi bilmiyorum izliyorlar mı ki.
Bir tanesi Apps.
Bekle.
Öldü biri.
Helal.
Bana bak bana.
Sonuncusu Apps S S G.
Durun bekleyin beni.
Apps S S G.
Hepsi bomba da onda.
Allahu Ekber.
Geliyor sana, geliyor sana.
yirmi saniyeniz var. Ee, site.
Yedi benden. Yedi yedi yedi.
Patladı, vurdu onu, vurun.
Puşlama. Aa, pistolle ateş etseydin. Çok kırgınım.
Şöyle.
Ya ben bir şey yapacağım. Oraya gitme, gitme oraya gitme, gitme oraya.
Ne yapıyorlar orada? <laughs> Ne?
Sen başka yere git. Burada, burada oynama.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bak hiç.
Bak koşuyor koşuyor.
Nere? Nere? Mit.
Arkanızda şu an.
Mit. Rampa mı? Rampa.
Rampa rampa rampa.
Bence mit de koşuyor biliyor musunuz?
Bir, e, bir tane Under Palace.
Ya abi <laughs> ananı satayım ya.
Rampa T-Base'e gelmedi. Bilmiyorum ne yapıyor.
Hmm. Helal sana. Mit.
Mid'e çıkalım. Mid sağ short. Flash attık. Ee, vuramadım. Birkaç. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Yardım edin lovum. Ah be sarı be.
İki kişi short pushlamak ne demek ya?
Emin.
Bir tane daha short var.
Gördün short.
Bir tane daha short.
<laughs> O da küçük.
Asittir.
Ne oluyor?
O da küçük bir sürpriz.
Bir tane flash.
Yaktı, yaktı, yaktı.
Um,
Bir şey diyeyim mi size? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sürekli saçma sapan sağa sola koşalım. A düşürürsek B'ye koşalım falan, kafayı yedirelim. Nasıl fikir? Harika. Smoklu musunuz? Flash attım.
Ben yarım yedi vardı bende.
birisi teröriste falan sıkıyor galiba.
Ben bunu...
Hayır. Hiç smoke'umuz yok ama düşürerek
Jungle bir.
Palas altına dikkat et.
oynamamız lazım.
Öldü.
Jungle bir.
Bir dakika. Flash'ım var. İçeriye attım.
Umarım C T yoktur.
C T smoke var. Kötü smoke.
Arkadaşlar biri safe oynasın.
C T C T C T C T C T.
Connect C T.
Connect.
Nice. Lan bana bana sıkıyor smoke'tan.
Biri hala C T'de kutu arkası.
Korkarım ben.
Ee, C T.
Şşt, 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 şşt. C T. Kaçtı kaçtı.
Low H P olması lazım, emin değilim de.
Bana mermi sıktı. Hızlı oynamazsak bizi yargılıyorlar.
Nasıl hızlı?
İşte nasıl bir hızlı? B mi hızlımsı yoksa A mı hızlımsı?
Mid mid under'a geçti.
Andırımsı, andırırı vurun.
Geçmemiş.
Helal. Helal ke. Bombayı attım.
Eagle'da. Ben de H P'yim biraz.
Pistollüler mi acaba?
Ee, window var. Bir tanesi window.
Arkadaşlar ben çıldırdım şu an. İnşallah ölmem.
Orayı
Palas arkanızdan
Flash var mı?
alırsak gelirim.
koşuyor. Palas arkanızdan.
Flash var. Atıyorum içeri.
A dönelim o zaman. O zaman A dönelim. Arkamızda adam.
Palas arkanızda şu an arkanızda.
Bırak onu. Didem dikkat et. Onu vurman çok önemli.
Bir eş, bir eş, bir vur.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldü. Ay. Koşuyormuş gibi. Bakın şu an koşuyoruz. Şaka yaptık. B'ye gidelim. <laughs> B'ye gidelim. Yüzyılın fake'i nasıl? Harika. Ay korkuyorum buradan gelir diye.
Bir tanesi window'daydı en son.
Evet. Jungle var bir tane galiba.
Ben...
Evet. Bir de atladı. Helal.
Çok iyi.
Helal. Ben site olabilir mi? Anneciğim.
Side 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 side.
Burada adam.
Helal be takım.
Korktum.
Çok korktum. C dörde atıyordum adamın kafasına.
Herif
Aa düştü helal. Merhabalar. Merhabalar abiler.
ne yapalım? B'yi gösterdik.
<laughs> Biz ne yaptığımızı biliyor muyuz ki? Ben mid'e gidiyorum.
Ben rampaya koşuyorum.
Burayı ben bir yakayım.
Under Palas, Under Palas.
Konektörümü açarsanız alırız.
Şuraya bir smoklayayım.
Rampadayım.
Helal lan. Güzel oldu.
Allah güzel vurdum. Bir tane var orada.
Full eco. İkisi de orada. İkisi de orada. Under'da da.
Default, default, default.
Öldü. Diğeri? Palas çıkmış olabilir mi?
Yanlış mı gördüm?
Bilmiyorum. Palas'tayım.
Siz bakın ben kuruyorum.
Ay.
Böyle.
Emin ne yapıyorsun Emin?
Emin çılgın atıyor şu an.
<laughs> Yeterince korkmuyormuşum gibi.
Jungle, jungle. Ee, low H P olması lazım. iki üç tap.
Şimdi öldü.
İş.
Başaramadım.
Ölmemiş. Lan.
Şeyden, kondan geldi, kondan.
Sola geçtim.
<laughs> Didem'e bak.
Under'a geçti galiba.
<laughs> Tara tara.
Helal.
Jumpscare ya. Sezme geliyor bana bir.
Under olabilir.
<laughs> Kendini kör edip kaçtı, helal.
Under olabilir.
Window öldü.
Helal.
Connect'teyim. Arkadaşlar Apps gelirse yargılar bizi.
Under'ına geçti bu. Window var. Window var bir tane solda.
Ben niye bugün atlayamıyorum hiçbir yere ya?
Mu.
Rahat. Girin aman.
Short'a flash atıp connector'a bakacağım.
Site var.
Helal size. Rampadan girmediniz değil mi?
Ee, ninja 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 emin emin emin. Helal.
Short mu var?
Emin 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 emin.
Emin emin.
Emin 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 emin.
Nice, öldü.
Smoke attım C T'ye ama çıkacak mıydın? Ne yapacaktın?
C T Kitchen. Koşuyor. Nice. G G.
<laughs> Ne oldu? Ha? İzlediniz izlediniz. Cayır cayır.
Künefelendik.
Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.